Ee, Erman Bey gerçekten elimden gelse sizin için bir şey yapacağım ama inanın yapamam, inanın.
Yani elinden ne gelecek daha Gökhan'cığım yani diyoruz ki dokümandakinin yarısını silsen. Yani bunu çok mu görüyorsun bize? Ne yaptın bize? Kapında köle yaptın bir anda ya.
O dediğiniz kadar kolay olsa keşke ama inanın bütün veriler ana bilgisayara bağlı. Ya gerçekten yapamam ya, bu benim yetkimin dışında. Kusura bakmayın.
Aa, yalan söylemiyorsun değil mi?
Ben yalan söyle... Bizim aile geleneğimizde asla yalan söylemek diye bir şey yoktu. Ben hayatımda yalan söylemedim.
Allah belamı versin de.
Erman Bey,
Allah belamı versin de ya.
Allah belamı versin ki yani.
Ekmek Kur'an çarpsın de.
Ekmek Kur'an yapsın ki ben...
Yalan söylüyorsun kardeşim, yalan söylüyorsun.
Söyle...
Ekmek Kur'an çarpsın gidiyorsun. Olmaz. Bırak şimdi bu höyleri möyleri, bunları da bırak ya. Bir de lütfen senden bir ricam var. İkide bir bana böyle Erman Bey falan deyip durma, bir tuhaf oluyorum yani. Bak ben bu tür konulara çok dikkat ederim. Benim bünye yapımda var bu yani. Lütfen deme bir daha.
Anlıyorum, anlıyorum Ermancığım da yani elimden bir şey gelse senin için yapacağım ama gerçekten gelmiyor.
Ne yapıyorsun sen ya? Elini çek. Lütfen ya. Tam bunu konuşabiliriz yani. Erman abi daha güzel duruyor. Öbürü yalaka gibi ne oluyor ya? Yalak yani. Erman Bey. Oldu mu? Olmadı yani. Yalak yani. Su ak.
Benim artık kesinlikle gitmem gerekiyor. Size de yardımcı olamadım Erman abi, kusura bakmayın. Kolay gelsin tekrar, çok memnun oldum.
Bayanlar, baylar, Sündüz'den çaylar.
Çay var mı lan?
Evet var.
Hadi çay var mı?
Evet var.
Gel bakayım otur, Allah'ını seversin otur çay ver.
Erman abi ben...
Lütfen.
Hoş geldiniz.
Lütfen.
Teşekkür ederim.
Erman abi. Kim bu yakışıklı?
Dayımın oğlu.
Hmm.
Sana ne? Sana ne? Rolünü büyütme lan. Yürü. Yürü.
Buyurun Gülşişe Hanım, aman be Sündüz ya. Çayhaneye, çay bahçesine çevirdin. Sürekli çay getir, çay getir. Geç içeri, İşinizi yapın.
Hah geldi.
Buyurun Gülşişe Hanım, buyurun. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Buyurun Gülşişe Hanım.
Çok teşekkürler.
Buyurun Gülşişe Hanım, buyurun.
Ay çok teşekkür ederim Müştak Bey, çok naziksiniz. Zaten sabah sabah geldiniz, beni ta evimden aldınız, buraya kadar getirdiniz. Çok naziksiniz.
<laughs> Ne demek efendim? Yani ben personelimin mesaisine tam saatinde gelmesi için elimden geleni ardına koymam Gülşişe Hanım.
Evet.
Değil mi Erman Kuzu?
Evet efendim, evet.
Gülşişe?
Gökhan!
Ne oluyor lan?
Ya Gökhan ne kadar uzun zaman oldu görüşmeyeli değil mi? <laughs>
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi Gülşişe? En az bir yirmi sene olmuştur değil mi? Ama sana hala kırmızı çok yakışıyor biliyor musun? Erman abi, Gülşişe benim Aydın'daki liseden sınıf arkadaşım biliyor musun?
Öyle mi? Ha, hiç söylemedin ama daha yeni gördün. Gerçekten siz liseyi okudunuz mu Gülşişe Hanım?
Evet.
Öyle mi? Hiç belli olmuyor.
Erman Kuzu.
Efendim?
Kim bu adam?
Kendisi benim yan komşum, asaletli bir insan. Gökhan Bey.
Oh maşallah Erman Kuzu. Demek eşiniz, dostunuz, akrabalarınız bitti. Şimdi de komşularınızı mı getirdiniz daireye?
Ne alakası var efendim? Kendisi arabasıyla bugün beni işe bıraktı. Ben de jest amaçlı karşılığında bir adaçayı ısmarlayayım dedim. Mevzu bu.
Bize ne efendim? Çayınızı evinizde ısmarlayın. Burası Söğüt gölgesi değil. Devletin dairesi. Beyefendi, siz de derhal hemen şu anda terk edin bu daireyi.
Ha öyle mi? Allah razı olsun sizden. Allah ne muradınız varsa versin. Gülşişe görüşürüz. Dikkat et kendine.
Gökhan, kusura kalmadın değil mi? Kusura kalmadın değil mi? Bak inan bana kendimi zor tutuyorum yani. Kafayı vuracağım ama biliyorsun yani biz de yüz altmış dokuzuncu memuruz yani. Şurada emekliliğime az kaldı. İnan bu müşteri öldüreceğim ya.
Rica ederim Erman abi, hiç gerek yok. Zaten benim gitmem gerekiyordu. Kolay gelsin tekrar.
Ya kendine iyi bak.
Aa Gökhan. <laughs> Bana telefon numaranı versene, sonra görüşürüz yine.
Tabii canım, vermez miyim? Ee, e, sana kartımı vereyim. Ee, al bir tanem burada. Bütün numaralarım var. İstediğin zaman arayabilirsin. Kolay gelsin tekrar.
Bak ya.
Bay bay.
Bütün numaralarım var, arayabilirsin istersen. Bütün numaralarım var, arayabilirsin istersen. Kırmızı sana çok yakışıyor.
Erman abi sen nereden baktın olaya şimdi? Yok öyle bir şey lütfen. Ya çok yanlış anladın. Erman abi saçmalama Erman abi.
Ya biz erkek erkeğe değil miyiz oğlum? Beni ne zannediyorsun sen lan? Lan bu gözlerime baksana, benden kimse... Lan devlet benden sıralamaz lan. Lan Seval Hanım'a falan söyleme. Yürü koçum.
Abi lütfen nereden bakıyorsun olaya? Ben aşığım karıma.
Yürü koçum.
Ee, abi görüşürüz, kolay gelsin.
Yürü, yürü koçum. Yürü koçum. Tamam bana bak, hiç şey yapma. Kafanda da takıp şey yapma.
Abi lütfen yanlış anlama, yok öyle bir şey.
Hı, tabii tabii. Tabii, tabii.
Lütfen.
Kırmızı sana çok...
Erman Kuzu.
Buyurun.
Bu yanlış hareketini de yazdım bir tarafa Erman Kuzu. Hiç yanıltmadın beni, hiç.
Allah belanı vermesin seni ya. Ya bu adam bu kapıyı sürekli bize yaptırtıyor ya. O vidayı alacağım bir gün vallahi bir tarafına artık yeter ya. Bu nasıl bir insan ya? Plastikten mi, etten mi? Ne acayip hamur gibi her yeri oynuyor değil mi? Ne kadar abartı bir adam bu ya. Ne kadar her şeyi abartıyor ya. Bağırmalar, çağırmalar. Tokadı koyacaksın, oturtturacaksın artık yeter ya. Vallahi bıktım ya. Cetveli al diyor, içeri gir, ağzını burnunu dök öbür tarafa, dişlerinin üstüne doğru vur diyor kamışı. Ölsün bitsin gitsin ya. Bu ne ya? Bununla uğraşılır mı ya? Onu yapma, bunu yapma. Bu ne ya? Kov o zaman, kov. Kov yani. Niye kovamıyorsun? Veremiyor parayı çünkü. Tazminat ödeyecek, ödeyemiyor.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey.